Hepinize merhaba.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar orta sahadan serbest vuruş challenge yapıyoruz.
Aynen arkadaşlar, orta sahadan gol challenge yapacağız.
Bundan önce penaltı challenge oynamıştık. Onu Barış kazanmıştı ama bunu yüzde yüz ben kazanacağım diyorum.
Bu arada yanımızda da arkadaşlar Ankara Gücü'nün e, küçük futbolcuları var. Onlar da antrenman yapıyorlar.
<laughs> Evet, evet arkadaşlar, tabii ki ödülümüz ne olacak? Bakkala gideceğiz. Bakkaldan isteyen dediğini alıp yiyecek içecek.
Yiyecek. Ama tabii kaybeden ısmarlıyor arkadaşlar.
Tabii ki kaybeden ısmarlıyor. Tam şu siyah şeyin olduğu yer var ya, tam bu hizadan atıyoruz.
Arkadaşlar önceden bakın penaltı noktası buradan atmıştık. Şimdi buradan atacağız.
Arkadaşlar kural olarak da beşli beşli atış yapıyoruz. Her beş atışta en çok atan turu kazanıyor. Sayımızın toplamda üç olması lazım.
Aynen arkadaşlar, beşli beşli, haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben başlıyorum. beş atışım başlasın.
Biraz falsolu atman lazım bu arada.
Tamam.
Oha! Yalnız çok sert vuruyor anne.
Sert vurmazsam gelmez o.
Allah abanıyor. Hop! Ah! <laughs> Bacağım acıdı ya.
Kötü oldu.
Ha, dışarı güzel.
Aa! Arkadaşlar toplam üç attım. üçte birim şu an. Kaldı iki sayım.
Senin ismin Müller, Müller.
Tamam.
<laughs> Sen Müller'sin aynen.
Ver olsun millet. Severim.
Almanya formalı Müller. Dışarıda.
Ben de tutturamadım ya.
Şova başladım. Lan bu bir şey diyeceğim.
Evet.
Ben buradayken buraya atmak nasıl mantık ya?
Evet arkadaşlar. beşte iki yaptım. iki sayımı aldım.
Arkadaşlar şimdi Icardi gollerime başlıyorum. İyi izleyin burayı.
Gel gel gel. Ay.
Tam ortaya.
Ya.
Oy! Ben de çok iyi kurtardım.
Toptan korktum ya.
Üçte bir.
<laughs> Parmaklarımı acıtacak diye korktum.
Dörtte bir mi?
Ah.
Bir şey diyeceğim, ben kaç attım bir dakika anne. Arkadaşlar annem iki atmıştı.
Kesinlikle.
Ben de şu anda dörtte ikiyim. Bunu atarsam üç oluyor. Haydi atarsam kazanıyorum.
Hadi güneş.
Ya!
Ah.
Üstüne gitti ya. Kenara ise goldü var ya.
Süper kaleciyim ya. Süper kaleciyim ya.
Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? O zaman son atışları yapalım.
Ha, sonra.
Şimdi eşit oldu ya. Aa, son anda.
Ya.
Ah be. Ya köşeye atacaktım ya. Uy.
Ah.
Üstüme attın ha. Kenara ise gol. Arkadaşlar şimdi işi bitiriyorum. Ya. Aa, direkt, direkt, direkt.
Ya hayır.
Girmedi. Gol. Yes be. Çok şükür be.
Çok sert geldi. Tutma şansım olmadı.
Arkadaşlar ilk tur ne kadar uzadı böyle. Tamam şu an bir sıfır durum. üç olan mı kazanıyordu?
Şöyle kazanıyor, ben başlıyorum yine.
Evet arkadaşlar, şimdi şova hazır olun.
Geliyor. Çok rahat. Çok profesyonel. Hanım dışarıda.
Girdi.
Hayır anne girme. Çizgiye tuttum.
Emin misin?
Vallahi.
Kalenin içinde tuttun gibi.
Hayır. Ah be. Lan direkt challenge yap. İkide bir.
Atamadım.
Oha. Panter.
Dörtte bir.
Ah lan.
Evet arkadaşlar, yine son atışlara kaldık. İlkini ben atıyorum.
Vallahi yine beraber ya. Artık atan kazan. Ah be. Uy.
iki sıfır oldu. Bunu kaybedersem kaybediyorum. O yüzden buna çok direnmem lazım.
Artık üç oluyorum kazanırsam bu turda. beş atışıma başlıyorum. bir iki. Bunu yumuşak ve köşeye attım. iki. Yes.
Ya!
Anne yerden attım. Tutabilirdin ki. Bak dur. Bunu da şöyle havada vurayım. üç. Ah be.
Tamam, bir tane kaçırdım.
dörtte üç.
Şansım arttı.
dörtte üç. dörtte üç. Neyse ben iyisi bir tane daha atayım da dört olsun.
<laughs> Ya, senin yüzünden yamuk attım ya. Yamuk gitti arkadaşlar. Arkadaşlar bir de sıfır attım. Dörtte dört atmam lazım ki ben bu oyunu kazanayım.
dörtte dört atman lazım şu an.
Evet.
Gelsin dışarıda. Bir şey diyeceğim, bitti şu an.
Kaybettim arkadaşlar. Kaybettim ve çok üzgünüm. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bakkala.
Şimdi bakkala gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar e, bu arada sınır yok. bin liralık falan alabilirim istediğim kadar.
Yok daha neler. Bakkalı boşalt istiyorsan.
Tabi ana. Thomas Müller alamıyor mu bin liralık ya? Bu formayı dediğim gibi önceden Thomas Müller anneme göndermişti yani.
<laughs> Evet.
Hediye Almanya'dan geldi formamız.
Aynen, Almanya'dan özel geldi arkadaşlar bana.
Müller'in e, Dünya Kupası'na giydiği forma özel forma.
Evet arkadaşlar, neyse ödül kısmına geçelim.
Aa bu ne? Bir bunu aldım, bir de bunu istiyorum.
Ona gerek yok, ona gerek yok. Onu ne yapacağız ya?
Hayır anne istediğim kadar cips. Bir tane demedim.
Ya ne yapacağız? Bir tane cips.
Tamam bir tane bunu aldım, bir de bunu aldım.
Arkadaşlar bir cips, iki de kola olsun yeter.
Tamam bir de şunu alıyorum. Bir de bu. Tamam bir de bunu aldım.
Böğürtlenli mi?
Bilmiyorum ki abi.
Ha, rengi çok güzelmiş. Umarım tadı da güzeldir rengi gibi.
Tamam bir de bu. Bunu aldım. Arkadaşlar bakın anneme aldırdım ödülümü. Arkada var ya hala antrenman yapıyorlar anne, fark ettin mi?
Onlar da iki üç saat yaparlar.
Sabah kaçta geliyorlar acaba? Biz erken geldiğimiz halde arkadaşlar antrenmana denk geldik.
Hemen bardak almadık.
Bardağı istedim oradan.
Ee?
İçinde.
Ne?
Ula tamam.
Ha.
Benim elimde eldiven olsaydı var ya.
Tutar mıydı?
Şu kaleci eldivenlerinden.
Tamam, bir dahakine alalım o zaman.
İnan bana ben şeyden toptan korktuğum için parmaklarım çok acıdı. Bileğim çok acıyordu topu tuttuğum zaman. Yani kırılır mırılır diye korktum. Yoksa sana kesinlikle ben gol attırmazdım. Toptan çok korktum.
Oha, bunun tadı ne böyle?
Bakayım bir. Ne kokuyor?
Bunun neyle olduğunu bilmeye çalışıyorsun. Ha, anladım ben.
Evet arkadaşlar, bu futbolda bir dahakine ne çekelim? Yorumlara yazın. Biz de oradan yola çıkaraktan istediğiniz şeyi çekelim.
Dur şunu.
En çok hangisi yorumlarda olursa onu çekeriz. Yalnız bu yorgunluğun üzerine de çok iyi gitti. Bu küçük piknik bize. O değil arkadaşlar, ben futbolların ikisinde de kaybettim. Tabii ki hırs yaptım. Bir dahaki halı saha maçında ben yüzde yüz garanti veriyorum kazanacağım. Öyle de iddialıyım. Kork benden barış.
Anne penaltıda kaybettin. Serbest vuruşta kaybettin.
Toptan korktum. Yoksa yakalıyordum topu. Top gelince ben şöyle yapıyordum. Elime dök. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Tabii ki kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Bay bay.